Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir konu hakkında konuşacağım arkadaşlar. Türkiye'ye geldiğimde beni şaşırtan şeyler ne oldu? Neye böyle çok böyle kaldım? Böyle mi burada diye yani düşündüren şeyler hakkında konuşacağız. Başlamadan önce videoma şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Abone ol butonuna tıklamanız sadece bir saniyenizi alacak arkadaşlar. Lütfen bu videoyu izleyenler abone ol butonuna tıklar mısınız? Rica ediyorum. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlayabiliriz. Evet arkadaş, arkadaşlar, bildiğiniz gibi benim yirmi üç yaşım var ve ben yirmi bir yılımı Azerbaycan'da yaşadım. Yani yirmi üç yıllık bir yaşam düşünün. Bunun yirmi bir yılı Azerbaycan'da geçti. Son iki yılı Türkiye'deyim. Ve yirmi bir yıl boyunca ister istemez farklı bir ülkedesin. Yani oranın kültürüyle buranın kültürü çok farklı. Ve yeni bir ülkeye geliyorsun. Şimdi size bu yolculuğumdan biraz bahsedeyim. Şimdi çok acıkmışım var ya, nasıl acıkmışım böyle. Diyorum gideyim yemek falan işte. Neyse uçaktan indim. Geldik yemek yemeye. E, masa falan böyle hazırlanıyor falan. E, baktım üç çeşit yemek var. İşte bunlardan biri çorbaydı, biri dolmaydı, biri ise e, tavuk, fırında tavuk yapılmıştı. E, tavuğu seviyorum, fırında yapılmıştı, güzeldi. Tuzsuzdu ama neyse güzeldi. Ve dolma. Dolma da acayip, en sevdiğim yemeklerden bir tanesi dolma. Hatta annem gibi dolma yapan insan daha karşıma çıkmadı. Şimdi bizdeki dolmayla buradaki dolma çok farklıymış. Ya bayağı bir farklıymış. Ben de çorbayı içiyorum. İlk önce hani çorbadan başlanır, sonra işte ana yemeğe falan geçersin. Ee, bir gözümde ama dolmada kalmış böyle. Çok acıkmışım diyorum ya bu çorba hemen bitse de bu dolmaya geçsem yani bu dolmadan yesem. Dolma da çok güzel gözüküyor. Böyle tabakta böyle dolu dolu dolmalar falan. Neyse çorbayı hemen bitirdim. Dolmadan bir tane çatala böyle aldım, ağzıma bir koydum. Ben şu dolma buz gibi. Dolma buz gibi ve içinde de diri diri pirinçler var. Ya diyorum et nerede ya? Eti unutmuşlar mı? İçinde neden et yok bunun? Bildiğin <laughs> dolmanın içinde et yok. Şimdiye kadar etsiz, yani Azerbaycan'da etsiz de yapılır da genelde yani etin yoksa, böyle yokluk içindeysen, et almaya paran yoksa ha ona biz yalancı dolma deriz. Öyle pirinçten yaparız. Ama genel olarak etsiz dolma düşünemiyoruz. Yani biz Azerbaycanlılar etsiz asla dolmayı yemeyiz. Yani pirinçten yapılsa bile ağzımızı büzerek böyle yeriz. Şimdi ben dolmayı ağzıma aldım. Bir de buz gibi ya. Meğersem Türkiye'de dolma soğuk servis ediliyormuş. Bizdeki, biz onu sıcak yani ısıtırız, pişirdik mesela yarına, yarına kaldı, onu ısıtırız öyle yeriz. Ancak burada öyle değilmiş. Soğuk halde. Ya bir de atmışım ağzıma buz gibi. İçinde de pirinçler böyle kıtır kıtır böyle pirinç. Allah'ım şimdi geri koysam koyamıyorum. Yesem yiyemiyorum. Dedim artık yani insanlar şey olmasın da yedim. Neyse yedim. Şimdi soruyorlar dolma nasıl, beğendin mi?
Tabii evet dedim. Hayır deme lüksüm yoktu sonuç olarak. Ama yine diyorum, eşim de diyor hep, annem çok güzel dolma yapar. Benim annem Yeraz. Nasıl burada mesela şey var, Karadenizliler var, Rizeliler var, işte e, nasıl diyeyim, bizde de orada mesela e, Yeraz diye bilinen bir şey var. Yani e, anladınız siz beni. <laughs> Şimdi böyle düşünürsem bulamayacağım bir şey. İşte Yerazlar da dolmayı mükemmel yapar ve annem de Yeraz. Bu yüzden annem gibi dolma yapan insan daha görmedim. Mükemmel yapıyor. Herkes de diyor zaten bunu. Neyse, annemi övdüm burada biraz ama haklı yere övüyorum şu an. Başka beni şaşırtan ne oldu arkadaşlar? Şaşırtan şeylerden bir tanesi de İstanbul'un bu kadar büyük olması. İstanbul'un bu kadar büyük olması beni acayip bir şekilde e, etkiledi, şaşırttı. E, bir gün işte yeni gelmişim İstanbul'a. Eşim dedi abimlere gidiyoruz. E, dedim bizde de yani on durak, Azerbaycan'da en büyük başkenti Bakü. Bakü'de e, otobüse bindiğinde sen maksimum senin gidebileceğin yer yarım saat, kırk dakikalık uzakta, uzaklıktadır. En uzak yer ise bir saattir ve bir saatte en son duraktır da. Yani düşünün, Bakü'nün o en son duraklarına kadar gidiyorsunuz. E, ve bu bizim için bile bir saat bile uzun bir yolculuk. Bakü'de otobüse biniyorsan diyorsun of bir saat daha yol mu gideceğim? Neyse binmiş otobüse bir yarım saat geçti, kırk dakika geçti. Ben de bekliyorum ki herhalde Bakü'deki gibi daha kırk dakika gittik veya otuz dakika gittik ineceğiz. Neyse ben sıkıldım. otuz dakika saate bakıyorum, otuz dakika. Diyorum Allah Allah, daha inmeyeceğiz mi? Sordum e, kaç durak kaldı, ineceğiz mi? Dedi ki, güldü eşim. Dedi daha çok var. Dedim hadi ya, şakanın sırası değil. Kaç durak kaldı? Zaten kırk dakikadır yoldayız. Herhalde şimdilerde ineceğiz. Dedi daha elli durağımız var. elli durak? Dedim ne? Ne? elli durak mı? elli durak mı var? <laughs> Diyor evet elli durak. Diyorum yok şaka yapıyorsun. Diyor valla bak ekrana. Bizim gideceğimiz durak şu şu. Daha gör kaç durak var. O durağın ismine gelene kadar daha dedi senin bir buçuk saatin var dedi. Daha o sen kırk dakikadır gelmişsin. Bir buçuk saat daha gideceğiz. Dedim ya yürü git, ne diyorsun sen? Azerbaycan'da ben iki saate, iki buçuk saate şehir değiştiriyoruz. Düşünün Bakü'den bir başka bir şehre geçiyoruz biz o süre içinde. Valla dünyanın en zor yolculuğu gibi. Düşünün Azerbaycan'dan uçakla atladım. Türkiye'ye geldim. E, iki buçuk saat sürdü. Başka bir ülkeden başka bir ülkeye geçmek. Şuradan İstanbul'dan başka bir ilçesine gideceğiz. O kadar sürüyor. Kim olsa şaşırır. Bir de en şaşırdığım şeylerden birisi şuydu. Akbil basarken mesela burada kimse diğerine akbil basmıyor. Çünkü neden? İkinciyi basarken tam akbil alıyor. Ama Azerbaycan'da böyle değil. Bir de Azerbaycan'da otobüs akbil basma çok ucuz. Sudan ucuz yani. Ben oradayken yirmi qəpikti. Sonradan otuz qəpik oldu. Yani nasıl diyeyim?
bir T L falan düşünün de. bir T L ya vardır ya değildir. Belki daha ucuzdur Azerbaycan'da akbil basma. Ancak burada iki, iki altmıştı ben geldiğimde. Şimdi olmuş üç buçuk. Resmen millet yani evden çıkamaz oldu. Ve akbil basma bizde standarttır. Hani sizde mesela Türkiye'de gidiyorsun, karşıya geçeceksen yedi T L şimdi basılıyor. Farklı yani. Veya sen şu civarlarda işte bineceksen üç, üç elli basmak zorundasın. Ama Azerbaycan'da öyle değil. İstersen şehrin en sonuna git, istersen iki adımlık bir durak git, yine aynı paraya basıyorsun. Standart yani bir T L'dir. bir T L'den çok basam, basmazsın, almazlar. Ve e, istediğin kadar kişiye de akbil basabiliyorsun. Yine aynı paraya alıyor. Yani bu buradaki gibi değil mesela, ikinci basış iki saati geçmediyse onun yarısı kadar senden para alıyor. Öyle bir şey değil yani. Bu yüzden de bizim ülke bu yönden avantajlı olduğunu düşünüyorum. E, ve İstanbul yine dediğim on altı milyon ahalisi var. Yani insan yaşıyor burada. Azerbaycan'ın ise bir devletin ahalisi yani on milyon. on milyon insanlık bir devlet düşünün. İnsanın yaşadığı bir devlet düşünün yani. İstanbul o yüzden bu kadar bana çok uzak, her yeri uzak geliyor. Yani bir başından bir ucu kaç saat sürüyor yani. Bu yüzden şaşırtmıştı beni. Daha sonra beni şaşırtan şeylerden birisi de e, ne olmuştu? Unuttum. Ne olmuştu ya? Ya bu komşunun sesi de beni deli edecek ya. Allah'ım yarabbim. Ne olmuştu ya? Ha, buldum. Evet, hatırladım arkadaşlar. Diğer konu ise pasaport. Pasaport fiyatları. Yani Türkiye'de resmen buradaki insanlar bir işte ne bileyim eline pul geçer de bilet alır da başka bir ülkeye gider de gözleri açılır diye resmen ya böyle bir şey olur mu arkadaşlar? Bu kadar paha pasaport olur mu? Sizde yani Türkiye'de pasaport almak için insanlar neredeyse tutalım ki mesela İtalya'ya gidecek, o bilet indirimde yani onu altı yüze yedi yüze alabilecek. Ancak pasaport zaten o kadar. Zaten pasaport o kadar yani. Bu insan hangisini yapsın? Pasaport mu alsın, bileti mi alsın? Yani bence Türkiye insanların yurt dışına çıkmasını engellemek için pasaportu bu kadar paha e, hal satıyor. Yani satıyor mu diyelim, ne diyelim, öyle bir şey. Çünkü niye bizim ülkede ben mesela pasaport aldım ve pasaportumu yüz otuz T L'ye aldım. Yani herkese standart yüz otuz T L'dir pasaport Azerbaycan'da ve bu pasaportun süresi on yıldır. Sen yüz otuz T L ödüyorsun ve on yıllık nereye gitmek istiyorsan git o pasaportla. Yani o pasaportun on sene zamanı var. Ve şu an benim pasaportumun İki senesi gitti, daha sekiz senesi var. Ve beni düşündüren şeylerden birisi şu. Ya düşünün ya, burada Türkiye'de sen gidiyorsun beş yüz altı yüz T L para veriyorsun, sana bir, bir yıllık veriyor o pasaport. Bir yıl sonra o pasaport çöp, yenisini almak zorundasın. O yüzden benim Azerbaycan bu yönden daha iyi. Tabii Azerbaycan her yöne olumlu değil. Birçok olumsuz yönü de var. Ama bu yön, bazı yönlerine göre de Türkiye'den iyi yani. Mesela pasaport olayında. Ee, ve o yüzden de bu kadar insanın yurt dışına çıkmasına engel olan sebeplerden birisinin de pasaport olduğunu düşünüyorum. Zaten pasaport pahalıydı. Şimdi akbillere de, bu yol paralarına da zam geldi. Zaten insanların yurt içinde geziyorlardı, gidiyorlardı istedikleri yerlere. Artık onu da engellediler. Millet düşünüyor, evden iki kişi çıkıyorum, gidiş geliş, karşıya geç falan filan. Gitti mi para? Millet korkuyor artık ülkesinde gezmeye. O yüzden bu da olumsuz yönlerinden biri, beni şaşırtan şeylerden biri diye düşünüyorum. Ee, başka beni şaşırtan şeyler neler olmuştu? Düğünleriniz. Düğünler Azerbaycan'daki düğünlerden çok farklı. Zaten aslında e, sizden talep gelirse Azerbaycan'da olan ve Türkiye'de olan düğünümden de kesitler paylaşabilirim arkadaşlar. Ve bizdeki düğünler genellikle yemekli olur ve içki olur. Türkiye'deki düğünlerde yemek genel olarak yemekli olmaz. Kokteyl veya pasta, pasta ve meyve suyu olur. Veya kız düğünü dediğimiz, yani kınada ise şey çerez dağıtılır. Bizim düğünler çok farklı. Yani siz burada nasıl erkeklere düğün, esas düğün işte o oluyor değil mi kınadan sonraki? Öyle ahamlı şahımlı işte yapılıyor. Azerbaycan'da da aynı. Kız düğünü de aynı şartlarda yapılıyor. Erkek düğünü de aynı şartlarda yapılıyor. Bu yüzden düğün kültürlerimiz de çok farklı. İnanın birçok farklı şeylerimiz var ve insanın buna adapte olması da çok zor. Bir anda çok zor. İki yıldır buradayım. Hala adapte olmak olmamışım yani. Hala alışmaya çalışıyorum birçok şeye. Vatanımı özlüyorum. Tabii siz de oraya gelseniz Azerbaycan'a, burayı özleyeceksiniz. Çünkü buradaki yemeklere alışmışsınız, buradaki kültüre alışmışsınız. Her şeye yani buraya alışmışsınız. Orada zorluk çekersiniz. Ve ben de burada tek başımayım. Ailem orada. İster istemez özlüyorum. Ee, arada bir duygusallık oluyor tabii ki. İnsana etkiliyor bu yönden. Umarım arkadaşlar keyifli bir video olmuştur. Eğer sorularınız varsa Bana yani bir şeyleri merak ediyorsanız yorum kısmında da yazabilirsiniz arkadaşlar. Veya zaten yukarı kısımda da Instagram hesabımı belirtmişim. Instagram hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz. Ee, düşüncelerinizi orada da yazabilirsiniz. Sormak istedikleriniz varsa orada da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoma abone, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.